Balık o.
Balık da ne?
Bilmiyorum.
Allah. Büyük bir şey hocam.
Çekiyorum.
Hadi be.
Abi yapmasana, niye öyle yapıyorsun?
Koparttık.
Abi o 10 kere tasma attın ya. Hocam ya. Acemi balıkçı gibi yaptın şimdi ha.
At hocam at.
Atıyor.
Bu Kofanaydı büyük.
Bak bak bak.
Kofana olabilir büyük ihtimalle. Klipsin var mı?
Klips var.
Bir tane kalmış.
Çantada var.
Hadi yakalarız. Hiç de öyle yapmam ya. Niye öyle oldu?
Abi 10 kere tasma attın. Tamam, bir kere attın, iki kere attın, tamam. Ah hocam ya.
Yapacak bir şey yok ki.
Olsun olsun. Bir daha gelir, bir daha gelir. Moral bozmak yok. Devam. Merada balık var.
Kaplumbağa değil de.
Değildir tabii ya.
Küçük de var ya.
Hayır, o iyi basıyordu ya.
Gitti 100 kat.
Geçmiş olsun, ne yapalım. 100 kağıtlık balık tutman lazım artık. <laughs>
Şurada geliyor ama. Bu mu lan yoksa? Kafayı çıkar çıkar kafayı.
O değildir ya. <laughs> Yakalayıp aha aldı.
Hocam.
Ne bu? Laos.
Laos. <laughs> Değil.
<laughs>
Demin bana vuran da oydu o zaman.
Evet. Bakın. Of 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 of. Koçum benim. Dur dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Tamam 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 tamam. Sakinleş. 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 Yakaladım seni. Sakinleş. Bırakacağız seni.
Aynen hocam. Kırmızıdan devam.
Bırakacağım seni. Evet arkadaşlar, bakın renklere bakın. Ne kadar güzel. Hadi bakalım. Güle güle. <laughs>